Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte YouTubers Life'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son hatırlarsanız birinci bölümümüzde 1000 abone olmuştuk ve 1000 abone olduktan sonra da videomuzu sonlandırmıştık. Bugün de hedefimiz olabilirse 2000 abone olmak arkadaşlar. Ne diyor? Tamam. Biz video çekmeye başlayalım. Yalnız bizim evimiz böyle değildi. Ne oldu anlamadım. Neyse. Yeni oyun videosu diyelim. Oyunumuz League of Giants. Devam diyelim arkadaşlar. League of Giants oynanış 4. Yalnız hata yaptık ya. Seçmesek olmuyor mu? Neyse artık. Çok büyük bir hata yaptık arkadaşlar. Aa, hata yapmamışız. Tamam, bunu da yapalım. İşleyelim arkadaşlar videomuzu. İçerik yeni rekor. Güzel. Bakalım. Abonemiz 1200 oldu. Yeni bir kart gelmiş. Ciddi selamlama. Çok güzel. Uyuyalım arkadaşlar. Ardından gidip birazcık öğrenciliğimizi yapalım. Hayır. Erik tipsizsin Erik. Tipsizsin. Sonra gel çalış. Tamam. Öğrenciliğimizi yaptık geldik arkadaşlar. Annemiz çok kızıyor gerçekten. Bu videodan yalnız çok iyi bir şekilde 400 abone almışız. Bakalım diğerinden kaç abone alacağız. Şimdi gazeteciliğimizi yapalım. Evet arkadaşlar, videomuzu çekelim. Annemiz galiba teşekkür edecek, bir bakalım. Geçmiş. Yok artık anne. League of Giants'ı çekmeye devam edelim. Hala mı yemek yiyorsun dayı, hadi. 2000 abone olduk arkadaşlar. Ben size demiştim ki videonun başında hatırlarsanız bugünkü hedefimiz 2000 abone olmak demiştim. <laughs> 2000 abone olduk, videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Tabii ki şaka yaptım. Devam.
Ciddi bir şekilde selamlayalım. Merhaba arkadaşlar, ben Kaan diyelim. Cani bakış, sonuçta karşımızda adam var yani. Sonra komik bir yorum yapalım. Adamı vurduk. Ha, nasıl vurdum lan falan. Tamam, bunlar düşünmek önemli arkadaşlar. Bitti mi lan? Ya tabii 2000 abone olmak kolay değil arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu arada çok ciddi bir şekilde abone sayımız arttı arkadaşlar. 6 ayda 120 abonemiz varken sadece 20 günde birden 160 civarı bir abone geldi. Hepinize teşekkür ediyorum. Sizlerin sayesinde daha da gelişeceğiz. Sizleri daha da mutlu etmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi biz gidelim bir öğrenciliğimizi yapalım. Evet arkadaşlar. Paramızı alamadık yalnız daha demin. 6 dolar yani vermedi yani. Böyle bir şey olamaz. Lanet olsun yani. Bir kere de bunu çekelim, merak ettim. Büyük ihtimal 5000 olacağız. Anne çalışıyoruz. Video çekiyoruz. Yani hayat çok zor anne. Sen bunu bilmiyorsun tabi, habire laf koymaya çalışıyorsun yani. Gerçek hayatta demek istediğim bir şey canlandı daha demin arkadaşlar. Şarkılı yorum yapalım. İşte video kalitesimi arttırdık. Yeni rekor. İşte bu. Ne oluyor ya? Bir dakika ya. Tamam, alalım. Alalım da. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık şeye alışveriş yapalım odama. Çöp kutusu, vantilatör alalım, yanıyoruz. Poster. Ne oluyor? Lanet olsun ya. Girdikçe para giriyor. Lanet olsun. Evet arkadaşlar, alamadık. Bu ne? Ha evet, şimdi. Bura 43 lira olmuş. Daha da fazla batmayalım. Bir de tamam, şunu da alalım hadi. Çok da yani batırmayalım. Ya yeter ya.
Çalış az, para kazan. Evet arkadaşlar, iş yerinden şimdi geldik. 62 dolarımız oldu, çok iyi. Şunları açalım, yerine koyalım. İşte posterim nasıl? Nasıl oldu? Halı. Müthiş. Çok gönlüm yani çok zengin, acayip zengin. Şu beğenildi, ben bunu çekmeye devam edeyim bir. Hazır hazır ileri. Müzikli intro. Evet, bizim de intromuz var arkadaşlar ama kullanma gereksinimi duymuyoruz. Neden bilmiyorum. Şurada bir ciddi yorum yapalım da herkes şok olsun. Al işte. Neyse. Bu videoya bayağı dislike gelebilir. Abonelerini kaybediyorum. Nasıl kaybediyorum? Habire video çekiyorum. Lanet olsun. Post production artık level atlasın yani. Bıktım. Uyuyalım. Annemizle konuşmayalım. Anne orada beklesen ben uyuyana kadar. Sonra gidelim öğrencilik yapalım. Anne kızacak yoksa anasını satayım. Tamam hepsini geç. Tamam geç geç geç. Annemizle konuşamadık. <laughs> Ha. Ya bırak anne bırak. Bu da biz kanalımız için uğraşıyoruz. Neler neler yapıyoruz. Ne oldu? Bırak bırak sen de bırak. O ampul açılmış, çok güzel. Gidelim yemek yiyelim ya. Sonra gelelim video çekelim. Ne çekelim? Hadi bunu çekelim. 5. 6. bölümümüz. Evet, video çekmeye geldik. Yemek yedik. Şimdi videomuzu çekeceğiz arkadaşlar. Evet, çekmeye devam edelim. El sallayarak merhaba arkadaşlar diyelim. Sonra bir profesyonel yorum yapalım. Tabi burada adam vuruyoruz falan. Ciddi işler bunlar. Konu dışı yorum. Burada da mutlu ifade yapıp kapatalım videomuzu. Aa, rekor kırdık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi müthiş bir video yaptık. Rekorlar geldi. Önceliğimizi yapalım birazcık da. Paramız da bol zaten. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Ne fark ettim lan ben, unuttum. Neyse unuttuk onu arkadaşlar. Bir tane arkadaşımız video çekmemizi istiyormuş. Tamam. O 48 lira para ver ver ver. Tamam yolla. Arkadaşımız oyunu yolladı, direkt olarak onu çekelim mi biz? Android oyun diyor lan bu.
Arkadaşlar şimdi isimleri de koyardım da yani bence yok, üşengeç biriyim bir kere. Onun için gerek yok yani. Komik olmayan yorum, tipe bak. Komik yorum değil bak mesela benim yaptığım yok, komik değil. <laughs> Evet, burada ciddi yorum yapalım. Tren kaçıyor. Yine mutlu ifadeyle bitirelim. Yalnız video işlemesi bu sefer çok kötü oldu gibi ya. Ama yine bir tane rekor kırdık. Yeni videomuz yükleniyor. Biz de gidelim birazcık çalışalım. Öldük. Uyuyalım birazcık ya. Yeter ya. Evet arkadaşlar, arkadaşımızın videosunu çektik. Tamam, ararsın. Paramız da geldi. Biz en iyisi bilgisayara bakalım, varsa bir şeyler alalım ya. Ne alabiliriz? Oyun var mı? Güzel oyunlar var aslında. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Daha demin kapı çaldı. Bir baktım ki arkadaşım Mert gelmiş. Hatırlarsanız cami yapımında çok büyük emeği vardı. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, kulaklık alalım bir tane. Para bol zaten. Kulaklığı alırsak monitör alabiliyor muyuz? Alıyoruz. Tamam, paramız da bitti. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde böylece bitirelim. 1000 aboneyle bitirmiştik geçen bölüm. Bu bölümde yaklaşık 6000 abonemiz vardı ve bölümümüzün sonuna geldik. Herkese iyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.